Bizlere gösterdiğiniz teveccüh için de teşekkür ediyoruz. Mamak her zaman Ankara'da coşkusuyla diğer ilçelerle yarışan güçlü büyük teşkilatlarımızdan birisi.
Az kameraya çekiyorum bak yapıyor.
Ben bu kongremizin çok güzel ve en coşkulu içerisinde geçeceğine inanıyorum.
Şu mu?
Kongremizi saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı okumak üzere başlatmak istiyoruz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için bütün hazırını davet ediyorum.
Bitti mi?
Ayağa kalk. Ayağa kalk. Sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak, sönmeden yurdumuz milletimiz hızlı parlayacak o benimdir, o benim milletimin inancı. Çatma kurban olayım, çevreni en uzayım. Kahraman ırkıma bir şiddet mücadele sana olmaz hükümet. Onlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapa milletimin istiklal. Yapma Kayra. Şş.
Ayıp olur. Gel oğlum gel. Yok o bir şey yapmıyor. Bak.
Şuraya gel. Bak amcalara rahatsızlık verme, gel buraya.
Bak kardeşinle beraber otur gel.
Oyun oynuyor.
Burada oyun oynanır mı?
Değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz, ana kademe teşkilatımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, mahalle teşkilatlarımız, AK Parti'ye gönül veren bütün misafir kardeşlerimiz, dava insanı, gönül insanı, AK Parti ailesinin değerli mensupları.
Kongremizi Sayın Başbakanımız birazdan İstanbul'dan inmiş olacak, aramızda bulunacaklar.
Sıkıldı mı? Bak başbakan gelecek.
Çok fazla bu buluşma uzamadan hep birlikte kendilerini, Sayın Genel Başkanımızı dinlemiş olacağız. Gündemi değerli hazırına arz etmek istiyorum. Protokol konuşmalarımız olacak. Yönetim kurulu faaliyet raporumuz okunacak. Gelir gider hesap raporumuz okunacak değerli hazırına delegelerimize.
Beyaz, siyah.
Raporlar üzerinde müzakereler ve raporların ayrı ayrı oylamasını gerçekleştireceğiz.
Yeşil, beyaz, siyah.
Yeni dönem Mamak İlçe Teşkilatımızın tahmin tüzük tasarısını okuyacağız.
Ya yoruldum diyorum.
Müzakere ve oylaması maddesini gerçekleştireceğiz.
Yoruldum diyorum, yoruldum, yoruldum.
Yönetim kurulunun ibrazı maddesini gerçekleştireceğiz.
Yoruldum diyorum, yoruldum, yoruldum.
Aday listelerinin tanıtımı, seçimler için tasnif komisyonu oluşturulması, seçimler dilek ve temennilerle seçilen ilçe başkanımızın konuşmasıyla kongremizi tamamlamış olacağız.
Tamam eve gidiyoruz.
Ben şimdi konuşmalarını yapmak üzere Akparti Ankara İl Başkanı değerli Başkanımız Nedim Yamanoğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Kalk çık geri bak bir buçuk dakika konuşacaksın. Yaslan hadi otur.
Ya yoruldum.
Ne? He?
Yoruldum. Ayşe mı? He?
Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekillerimiz, Mamak İlçe Başkanımız, Mamak Belediye Başkanımız, misafir olan değerli ilçe başkanlarımız, Ankara İl ve İlçe Teşkilatlarımızın değerli üyeleri, çok kıymetli delegeler, misafirlerimiz,
Otur o zaman.
Ne diyor?
Mamak İlçe Teşkilatımızın
Yoruldum diyor.
Yok.
beşinci Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz.
Çiçek de atacak. Çiçek atacak.
Nereye?
Kırmızı karanfil atacak.
Nereye?
Bize.
Bu güzel Ankara gününde
Yakalım.
Otur oraya yorulduysan.
Hacı Bayram Veli Efendimizin şehrinde
Onları mı?
Peygamber kardeşime hepinize saygılar sunuyorum.
Başbakan.
Değerli arkadaşlar,
Onları mı?
AK Partimiz on üç sene önce kuruldu. on üç sene önce
Bizim baba atacaklar ya o çiçekleri.
Ercan Kınacı kardeşimizin başlattığı yürüyüş,
Ben de hocam iki tane çiçeğimiz olacak.
bugün Muhammed Abdullah Özer ve onun arkadaşı Mesut Akgül'le beraber devam ediyor.
İlçemizin kuruluşundan bu yana hem başta ilçe başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, bir zaman görev yapmış il genel meclis üyelerimiz, bütün üyelerimiz, kadın gençlik kolları başkanlarımız, Mamak'ın bugüne kadar gelmesinde hepsinin çok büyük emekleri oldu ve ben milletimiz adına herkese şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, demin bahsettiğimiz gibi partimiz on üç sene önce kuruldu. Bir sene sonra da iktidara geldi. Bu zaman zarfında daha önceki seksen senede yapılamayan işleri becerebildik, üstesinden geldik. Bu nasıl oldu? Bu kolay bir şey olmadı. Kolay bir şey dedikse daha önceki seksen senede bunlar neler başardı. Burada bir farkımız var. Biz bir dersimize iyi çalışan bir partiyiz. İyi çalışıyoruz. İkincisi doğru inancımız var. O inancımıza sadakatle bağlıyız. Üçüncüsü biz birbirimizi korumalıyız. Bizim kongrelerimiz de farklı olur. Diğer partilerde biliyorsunuz kongreler gizli kapaklı olur.